Dün Erdoğan güne damgasını vurdu. Uzun bir aradan sonra e, grubundaydı. Grubu dediğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de partililerine seslendi. Coşku yok. Tabii o coşku kalmadı. Yani var da işte yani insanlar alkışlıyor tabii, kalabalık. Ee, ve e, neden coşku yok? Çünkü otuz bir Mart seçimlerinden yenilgiyle çıktı. Ha, burada Erdoğan tabii e, yenilgiyi kabul etmiyor. Tıpkı ortağı Devlet Bahçeli gibi. Bir gün öncesinde benzer kürsüden işte Devlet Bahçeli de seslendi. Devlet Bahçeli dedi, o nasıl bir aritmetik yaptı bilmiyorum veya matematik. Oyumuz dedi bizim yüzde on altı. <laughs> Şey, öyle dedi gerçekten ya. Allah Allah. Şimdi şöyle bir Y S K'nın oy oranlarına bakıyorum. Y S K'nın <laughs> oy oranlarında e, şey M H P yüzde dört virgül yedi almış. Tamam mı? Yani bunu tabii Devlet Bahçeli bu matematik hesapları çok tartışılır. Yani geçmişte de çok örnekleri vardır. Hatta Ahmet Vurt'sa bir tane seyrettiririz. Bilmiyorum. E, bulabilir misin? Vaktin var mı yok mu? E, toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi şeyleri yapar. O yüzde on altı olarak hesaplamış. Neye göre hesap etti bilmiyorum ama burada dikkatimizi e, bizim e, e, bize gerçekçi bilgi Yüksek Seçim Kurulu'nun e, sonuçları verir. M H P'nin bu seçimde almış olduğu oy otuz bir Mart'ta yüzde dört virgül yedi. Şimdi bu böyle söyledi. Erdoğan da dün çıktı. İşte kimse dedi şeyle genel seçimle yerel seçimi karıştırmasın. Orada haklı. Onun dinamikleri farklı çünkü iki seçiminde. İşte dedi şımarmayın dedi. E, ne bileyim ülkeyi yöneteceğinizi mi zannediyorsunuz dedi. Biz dedi üstün bitirdik dedi. Neyle? İşte biz dedi ortağımla birlikte e, üstün bitirdik dedi. kırk buçuk oy aldık dedi. Yani işte yüzde şeye de bakayım da. <laughs> Ver bakayım bir Bahçeli, biraz tebessüm edelim.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz?
Sildik. Kaldı.
ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz.
Hı hı.
Kaldı mı iki?
Sildik. yirmi dokuz. Evet.
Toplayın ne yapar?
on bir.
on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı.
yirmi dokuz.
on bir ile yirmi dokuzu toplayın.
Topla.
kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
kırk. Ne bu? Oy mu? <laughs> Ha, kırkıncı yıl ya var ya. Nasıl bir hesap ya? Bunu gerçekten hesap edebilmek. <laughs> Kafa patlatmışlar bunu ya. Kaç yılında bilmiyorum ama gençlik hali Devlet Bahçeli'nin herhalde bir on yılı var diye tahmin ediyorum. on beş yıl bile olabilir. Evet, doğru söylüyorsun. Allah uzun ömür versin Devlet Bey'e de. Ee, şimdi, ama onun da enerjisi kalmadı. Şöyle bir baktım pazartesi günü yani yani konuşma mecali bile o kadar az ki yani görevi yerine getiriyor orada. Zaten grubun bir havası, yaşlı topluluk, e, M H P'nin topluluğu, orada çok fazla bir hava yoktu. Her neyse kaldığım yerden devam edeyim. İşte e, Erdoğan e, diyor ki e, Bizim oyumuz diyor otuz beş buçuk, onlarda da diyor yüzde dört nokta yedi var. İşte bizim oyumuz diyor kırk buçuk. Tamam mı? kırk buçuk da değil, kırk nokta iki yapıyor aslında da her neyse. kırk buçuk diyelim biz ona. Biz diyor üstün bitirdik diyor. Yani bir tarafta C H P tek başına girmiş orada, tamam mı? Tamam, toplumsal mutabakatı sağlamış sağlamış ama bilemezsin ayrışanların. C H P, C H P olarak girdi. Yüzde otuz yedi virgül yetmiş dört oy aldı. Diğerinin ikisinin toplamı yüzde kırk buçuk. Öyle bakarsa evet üstün bitirdi. Ama parti parti bakacak olursan e, burada Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olduğunu görürsün. Matematik bunu söylüyor. Bir de şöyle bir genele baktığımızda Özgür Özel de ta nereden e, Avrupa'dan cevap verdi. Dün Avrupa'daydı. Nüfusun dedi, bakın Cumhuriyet Halk Partili e, belediyeler, nüfusun yüzde altmış beşi bizim belediyelerde dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinde dedi. Nüfusun yüzde altmış beşi. Yani seksen milyon olarak hesap etsek ki seksen beş de her neyse seksen olarak hesap edelim. Ee, altı, beş kere sekiz, altı, elli bir milyon kişi, nüfustaki elli bir milyon kişi, daha fazlası var hatta. Ee, yaklaşık elli beş milyon kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarının yönetiminde olduğu yerlerde yaşıyor. Bu büyük bir oran. Yani burada kazanan belli aslında. E, ve e, kazananın kim olduğu belli. Yani kabul edemiyorlar. Kaybettiklerini kabul edemiyorlar. Yüzleşemiyorlar. Hazmedemiyorlar. Olay bu. Yani hazmetse aslında o sorunun da cevabı gelecek. Biz nerede hata yaptık? En başta hazmetmesi gerekiyor. Yani ben oyumu yüzde on altı yaptım derken, ötekisi biz üstün bitirdik derken aslında gerçeklerden uzakta hayal dünyasında yaşıyorlar. Hazmetseler, ya evet Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Bu sorunun önce bu tespiti yapsalar ardından da zaten sorunların tespitine yöneleceklerdir. Ama birinciyi yapamadıkları için kendilerinde sorunu insanlarda görüyorlar. İşte biz ne yapalım? İstanbul'un il başkanını alalım. Ankara'nın il başkanını da alalım. Üç tane de bakan değiştireyim ben. Sanki Sağlık Bakanı'nı veya Adalet Bakanı veya atıyorum kafada Orman Bakanı'nı değiştirdiğinde her şey değişecek. Zihniyet aynı. Zihniyeti değiştirmeniz gerekiyor Sayın Cumhurbaşkanım. Zihniyeti. O zihniyet de bence sizden başlıyor önce. Ve bakınız mesela dün değişmeyeceğini, ben biliyorum zaten Erdoğan'ın değişmeyeceğini. Daha ilk gün söyledim. bir Nisan'da söyledim. Değişmez Erdoğan. Yok işte e, balkon konuşması yapmış da işte şöyle mesajlar vermiş, böyle mesajlar. Ya ben bildim, yirmi iki yıldır tanıyorum bu kişiyi. Ya o da beni tanıyordur mutlaka. Ben de onu tanıyorum yani. Ve değişmeyeceğini de biliyorum. Ya dün onu dedi ya. Biz bitti demeden bitmez bu iş dedi. Bakın ve grupta en çok alkışı da bu söz aldı, biliyor musunuz? Şovenist bir sözden bahsediyoruz. Şovenist, kavgacı bir sözden bahsediyoruz. Belki sandığı bile kenara itebilecek bir sözden bahsediyoruz. Biz bitti demeden bitmez. Sayın Cumhurbaşkanım, sandıkta bu, bunun cevabını verirsiniz. Yani siz sandıktan mağlup çıktığınız anda bit, biz bitti demeden bitmez mi diyeceksiniz? Veya ne bileyim sandığı ötekileş, ötekileştirecek misiniz? Sandığı e, tekme mi vuracaksınız? Böyle bir saçma cümle olabilir mi ya? Biz bitti demeden bitmez.
Bakın bu demokrasiyi bile gerekirse koltukta kalabilmek için, ben böyle yorumluyorum bunu. Demokrasiyi bile koltukta kalabilmek için gerekirse ikinci plana atarız. Sandıkları gerekirse veya seçimleri gerekirse askıya bile alabiliriz gibi tehlikeli bir söze kadar gider. Bu, bu önergeye kadar şeye gidebilirsiniz veya e, sonuca kadar gidebilirsiniz. Final cümlesini bunu bile yapabilirsiniz. Biz bitti demeden bitmez. Bir dakika ya, pardon. Seçmen, yurttaş bitti der ya da devam der. O kadar. Şu anda size devam dedi ama sandıkta size tamam yeter de diyebilir. Onu kabul etmek zorundasınız. Biz bitti demeden bitmez. Bence burada metnin dışına çıktı. Grubu da aya, e, ayağa kaldırabilmek için, coşturabilmek için bence bu cümleyi kurdu. Biz bitti demeden bitmez. Ne ya, burada demokrasi var ya. Şey miyiz biz? Yani diktatörler, diktatörlükle mi yönetiliyoruz? Evet, otoriter bir yönetim var. Tek adam yönetimi e, uygulamalarıyla da karşılaşıyoruz ama biz bitti demeden bitmez cümlesi çok tehlikeli bir cümle. Türkiye gibi bir ülkede işte demokrasinin de aslında olmadığını gösteriyor veya koltuğu ne kadar önemsediğini gösteriyor. Bu yüzden kırk artı biri getirmeye çalışıyorlar. Ee, düşünsenize mutlak çoğunluk değil, azınlıkta kırk artı biri alan kişi, o veya bir başkası bilemem. O partiden veya bu partiden bilemem ama yönetecek bizi veya ülkeyi yönettiğini zannedecek. Ya bakın, bu saçma sapan sistemle, gudubet sistemle veya garabet sistemle zaten bir sistemsizlik yarattınız. Ve gerçekten siyasi hayatı da tıkadınız. Birbiriyle yan yana gelmeyecek partiler yan yana geldi. Ee, birbirlerinin ağız kokularını çekiyorlar neredeyse. Birbirlerini bir kaşık suda boğmak istiyorlar ama boğacak durumları da yok. Birbirlerinin yüzüne gülmek zorunda kalıyorlar. Tebessüm etmek zorunda kalıyorlar. İçinden ulan hay ben senin filan dedikleri de oluyor. Ve şimdi bunu yüzde kırk artı bire indirmeye çalışıyorsunuz. Sadece işte biz bitti demeden bitmez diyor ya, onu yerine getirebilmek için. Ve kırk artı bir ile ülke mi yönetilir ya? Yönetemezsiniz ki. Daha büyük kaoslara, sıkıntılara neden olur. Ondan sonra o da olması yüzde otuz artı bire indirelim. Veya ne bileyim yüzde yirmi artı bir olsun daha sonra. Ya böyle bir sistem mi var? Ha, ya, ya, siz söyleyin ha, size yüzde kaç lazım? Söyleyin bize, o yüzde kaç lazım, onu getirelim. Yani yüzde on beş ise yüzde on beş yapalım veya ne bileyim yüzde e, şu anda kırk ikisinin toplamı kırk diyorlar ama bir sonra seçim yapılsa belki yüzde otuzlara aşağı inecek veya yüzde otuzlara. Yüzde otuzlara inelim isterseniz, siz istiyorsanız diye. Nasıl olur? Güzel olur mu? İster misiniz? İster. İsterler, vallahi isterler. <laughs> Yani ülke yönet onlar için e, ne biliyor musunuz? Şu andaki iktidar için önemli olan koltukta kalmak. Ülke batmış, çıkmış, yurttaşının ağzı kokuyormuş, yok et yiyormuş, yemiyormuş, emeklisi bitmiş, bitmemiş, ne bileyim e, işçisi öyle olmuş, olmamış, çökmemiş, çökmememiş, anayasa varmış. Önemli değil ya, koltukta oturabilmek. Bu koltuğu kaptırmamak önemli olan.
Ee, Türkiye ne umutlarla yeşerecek demiş. Ee, he vallahi seçimde yapmayalım hiç. Seçim de yapmayalım ya. Gökmen de güzel söylemiş. Gerçekten seçime de gerek yok ya. Direkt size yazalım. Yüzde otuz, yüzde kırk yazalım. Aynen koltuk ve yargılanma korkusu demiş. O bile olabilir. Ama siyasette biliyorsun siyasetçiler birbirine çok fazla zarar vermiyorlar. Ve e, ne dedin?